Bugünkü inceleyeceğimiz oyun Combat Master yirmi bir Nisan iki bin yirmi üçte Steam'de ücretsiz olarak yayınlandı. Bakalım C S G O'ya bir rakip olabilir mi veya Counter Strike ikiye? Ee, oyun modlarına hemen bakalım. Öncelikle Team Deathmatch var. Sadece Deathmatch var. Silahlanma yarışı var. Bu Counter Strike'dan daha aşina olduğumuz bir şeydir zaten. Ve ara ve yok et dediği de bomba kurma haritası gibi bir haritadır. Bakalım oyunumuzu beğenecek miyiz? Evet. Oo. Bu harita zaten Counter Strike'dan çok aşina olduğumuz bir havuz haritası. Evet, ilk etapta gördüğüm kadarıyla sincap gibi sekme mevcut. Evet, bu oyunda sekmek çok önemli. Bu arada Team Deathmatch oynuyoruz şu anda.
Okie dokie. Go, go, go. Okie dokie. Too easy.
Anladığım kadarıyla bomba çok uzağa gitmiyor. Bir Counter Strike'daki gibi değil yani bomba olayı ve çok daha fazla hasar veriyor.
Go, go, go.
Bu şekilde kayma hareketi mevcut. Evet.
See you on the other side.
Başkalarının silahlarını alabiliyoruz. Silahı doldurma, reload süreleri gerçekten çok uzun. Gördüğünüz gibi bayağı uzun vakit alıyor. Sağ tuşa bastığımızda zoom yapıyor fakat hiçbir şekilde hızlı hareket edemiyoruz. Yine sekebiliyoruz ama yani sağ tıka bastığımız anda ölmemiz an meselesi. Diğer türlü de nişan almamız çok zor. Gördüğünüz gibi herkes sincap gibi sekiyor zaten. Halihazırda. <laughs> Bomba patladı. Evet.
Okie dokie.
Evet, bomba attığımız zaman garanti bir kill alıyoruz.
See you on the other side.
Evet, kaybettik. Sanırım takımım çok da iyi değildi yani aslında. Ben üstüme düşeni yaptım mı acaba? Gördüğünüz gibi birçok silah da mevcut. Evet, birinci olduğuma göre fena değil. Takımıma bakarsanız bu bir kişi ne yazık ki bir defa öldürüp on iki defa ölmüş. <laughs> Hep bunun yüzünden. Evet. Bu oynadığımız Team Deathmatch'tı. Evet. Bir depo haritası.
Attack.
Yine bir Team Deathmatch'ta beraberiz. Tabii sesler biraz komik olmuş. Yani bu sekme efekti.
Good luck. See you on the other side.
<laughs> Evet, niçin bize tek attığını anlamış olduk. Evet, rüyasında bıçaklayabilir beni. Bu silah çok acayip bir silahmış. Güzel silah. Hayır. Bir deathmatch daha.
Okie dokie.
Ölmedi ya.
Good luck.
Evet, çatıları severiz. Başkaları da seviyor anlaşılan.
Weapons free.
See you on the other side.
Hayır.
Attack.
<laughs>
See you on the other side.
Bomba attınız, kill aldınız. Adam sekmekten <laughs> önünü görmediği için. Evet. Oo, güzel silah. Hayır. Güzel silah gitti.
Too easy.
Hop. Bombayı attın, kill aldın. Bu silahı uzaktan atmak için pek güzel bir silah değil.
See you on the other side.
Killerimin yüzde doksanı bombayla sanırım.
Go, go, go.
Evet. Bir birincilik geldi. Demek ki adamın daha fazla kill olmasına rağmen ölüm sayısına da bakıyor ve bir K D A hesabıyla birinci gelmişim. Çok sinirden ölüyordur bu vatandaş şu anda.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Evet, bakalım Combat Master modu nasıl?
See you on the other side.
Oyuna ismini veren bu değişik modda kutu açıp silah almamız gerekiyor.
See you on the other side.
Evet. <laughs>
Too easy.
İğrenç bir silahmış yalnız. Evet, millete nasıl silah, bana nasıl silah.
Weapons free.
Ölme emi.
Yani deli deli sekmek de olmuyor bu işte. Güzel. <laughs> Oo. Evet. Bu modda böyle bir şeymiş. İkinci olduk sanırım. İkinci olmuşuz. Evet, bakalım silahlanma yarışı modu nasıl olacak? Çok heyecanlandım, oyun başlamamış. Bir. Çatıdan devam et aynı galiba. Evet.
Okie dokie.
Onun çatıdakine gıcık olmuştum zaten. Allah büyük. Birileri kızdırdım. Ne biçim bir iştir ya yani sekmekten o zoom'u açıp vurmak o kadar zor bir iş ki.
Too easy.
Yani sekip sağa sola hareket eden adamı vurmak çok zor.
See ya on the other side.
Başka? Shotgun. Biraz yaklaşmak gerekir. Tamam. Hmm. Hala daha birinciyiz. Oo.
Go, go, go.
Bak. Kurşunu yiyen tavşan gibi sekiyor.
Nasıl bir silah ya? Daha kaç kere vurmam gerekir <laughs> acaba adamı?
Go, go, go.
İğrenç bir silah. Zaten bu oyunda böyle zoom açıp durmaya fırsat hiçbir zaman yok.
Too easy.
Birincilik gitti. İntikamımızı da aldı. Bu bir sniper olabilir. Evet. Bayağı uğraştı.
Go, go, go.
Sen.
Attack.
Teşekkür ederim.
Attack.
Çok fazla tepiyor bu silah. Oo.
Weapons free.
Oo. Evet, ikinci olduk bunda da. Bu da öyle bir mod. Evet, bugün Combat Master'ı inceledik. Grafiklere bakacak olursak kesinlikle bir C S G O değil. Tabii bu gibi bir oyunu Call of Duty ile kıyaslamak çok doğru olmaz. Fakat C S G O'ya baktığımız zaman gerek detaylar, gerek haritanın detayları, silahların gerek tarzları, skinleri, her şey çok ucuz duruyor. Ve grafiklerin de detaylarına bakıldığı zaman dört puanı hak ediyor. Biz bu oyunu tüm özellikler açık, sonuna kadar açık oynadık. Fakat beni tatmin etmedi. Oynanabilirliğe baktığımız zaman kesinlikle bu oyunu oynamayı seven insan olacaktır. Bana göre değil. C S G O varken ben asla bu oyunu tercih etmem. Ve oyun modlarına baktığınız zaman zaten çoğu C S G O'dan araklanma. Yani bu oyunu her gün saatlerce oynanabilecek bir potansiyel görmüyorum. Fakat bazı insanların hoşuna gidebileceği için bizim puanımız altı. Seslere baktığınız zaman sesler çok komik. Tüm silahların sesi neredeyse birbiriyle aynı. Fıçı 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 diye sesler çıkıyor ve Gerçekçi de gelmiyor. Çok yapay geliyor. Bu nedenle seslere vereceğimiz puan üç ve müzik konusuna baktığınız zaman ise hep aynı müzik arkada, bir yerden sonra kısmak isteyeceksiniz. Dı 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 dı. Hep aynı müzikler arkada gidiyor. Hoş bir müzik de değil. Bu nedenle müzik konusunda da üç puanı hak ediyor. Combat Master genel olarak aldığı puan dört.